Avrupa Hareketlilik Haftası'na İstanbul'daki konsoloslar da katıldı. Sıfır emisyon diyerek scooter'a bindiler. Zeytinburnu'nun tarihi dokusunda küçük bir gezinti yaptılar.
Diplomatlar scooter'a bindi. Hem sağlıklı yaşama hem de çevre duyarlılığına dikkat çekti. 13 ülkenin konsolosu Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında Zeytinburnu Belediyesi'nin davetiyle buluştu.
Burası Merkez Efendi.
Herkes için sıfır emisyonlu hareketlilik temasıyla ilçenin tarihi noktalarını gezdiler. Üstelik bu kez araç olarak elektrikli scooter kullandılar.
13 konsolos Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında Zeytinburnu'nda kısa bir kültür rotasına çıkarak sıfır emisyonun önemine dikkat çekti.
Çevreye zarar veren biz insanoğluyuz. Verdiğimiz zararı ne kadar geri alabilirsek o kadar faydamız olacak.
Bu etkinlik sayesinde Zeytinburnu'nun tarihi mirasını görme şansım oldu. Scooter sürerek çevre duyarlılığına da dikkat çekiyoruz.
Etkinliğe aralarında Lübnan, Fas, İran, Karadağ, İsveç, Katar ve Slovakya'nın da bulunduğu 13 ülkenin konsolosu katıldı.
Sadece İstanbul'un değil, Hristiyan.